Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar 19.000 kupa oldum. Ve oradaki mega kutuyu açacağız. Ayrıca Edgar'ı da 500 kupa yaptım. Buna da bir maç atacağız. O yüzden lafı çok uzatmadan videomuza geçelim. Ama önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın da bir tane Brawl Maker videosu gelecek. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Ben önce bir oranlarıma bakmak istiyorum. Oran 5.53. Ya Byron'u da çıkarabiliriz. Çıkarsak iyi olur. Güzel olur. Büyük ihtimal çıkmaz. Ama çıkarsak çok iyi olur. Şuraya da 7777 yazalım. <laughs> Öylesine. Bir şey değiştirmiyor aslında ama. Şimdi açıklama kutuyu. 6. Ya yani niye aksesuar çıkıyor da? Oranlara bakacağım. Bir dakika, bir daha bakacağım. Hala hiç artmamış. Hiç. Tamam, bunu deneyelim o zaman. Deneyelim şimdi bir yer. Hangi haritada deneyelim? Tek hesaplaşma güzel olur. Şimdi girdik maçımıza. Ben direkt şu kutuları alacağım. Şurada tik var. Ay, yanlış aksesuarı almışım. Neyse. Çok önemli değil. Diğerini de deneriz yani, sıkıntı yok. Şimdi ultim doldu benim. Ultimi şuraya atacağım. Ve şuraya da aksesuarı basacağım. Ay, yanlış aksesuar aldığım için yenildim. Evet, aldım şimdi doğru aksesuarı. Girdim maça. Kim bu? Şey tabi. Edgar. Ben ona kutu verdim nedense. Bu Edgar bize sıkıntı yapabilir. Ultisi dolursa hele.
Ya arkadaşlar yenilip duruyoruz. Ben bir Edgar'la maç atacağım. Yoksa böyle çok kupa kaybederim. Şimdi attım. Bunu bu arada nişan alamıyor muyuz ya? Yok. Yine gitti ki. Oraya da bir tane alev attık. Şimdi çok az ihtimal de olsa gol atabiliriz ama yine top onlarda. Arkadaşlar sesim çok iyi gelmeyebilir çünkü sabah sabah çekiyorum videoyu yine. Keselim. Ya bizim Mike ne yapıyor ya? Orada topu bana verecekti. Ben de gol atacaktım. Bu kadar basit. Neyse, Barley'nin aksesuarının ne kadar kötü olduğunu anlamış oldum. Şimdi beleş karakterimiz olan Edgar'ı oynayalım. Bunu arkadaşlar çok fazla sokmamı istiyorsanız bu videoya 20 like gerek. Bu videoya 20 like gelmezse yapmam onu. Şuradaki kutuyu alalım. Artık Edgar'lar da yavaş yavaş azalmaya başladı. Şuradan biri gelirse onu gönderirim. Tabii şimdi benim ultim var. Ama Jackie Jack'ten kaçtım. Tamam. Ya. Bunda da yenildik. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.